İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size L R F suni yemi yapacağız. Şimdi ilk önce böyle kurşunumuzu alıyoruz. Hemen bir sıkıştırma kurşunumuzu bir genişletelim. Evet şimdi, şimdi böyle bastırarak açalım bunun ağzını. Gördüğünüz gibi şöyle açıldı. Evet, sonra iğnemizi alalım. Böyle koyalım bunu bu şekilde. Şimdi bunu sıkıştıracağız. Ben şunu şöyle siz görün diye alttan tutayım. Birazcık uzun sürecek böyle ama neyse yapalım. Alayım hemen. Bunu da yapabiliriz. Sıkıştırdık mı? Pardon. Bastıralım, bastıralım. Tamam. Oldu ama ben yine de birazcık daha garantiye alayım. Sonuçta ne olacağı belli olmaz. Birazcık daha sıkıştıralım. Tamam. Bu kadarı yeterli. Şimdi son olarak arkadaşlar, burada da zaten yemleri gördünüz. Bu yemleri de daha sonradan anlatacağım. Yapımları aynı zaten. Sadece bir yem farklı. Şimdi bunun kafasına alıyoruz ilk önce. Buradan iğnemizi geçirdik mi? Ve bayağı kayganmış bu solucan. <laughs> Şöyle geçirelim. Geçirelim.
Kaydır.
Tamam. Şöyle geçti. Gördüğünüz gibi, hatta şöyle göstereyim. Yemim ve son halde böyle.